Dayı.
<laughs> Girişi beğendin mi? Selamünaleyküm.
Noel dayı. Şöyle bir sağa sola yap, saçını sakalını görsünler. Yeni mi kestirdin?
Yeni kestirdim ya.
Dayı da gaddar
Erco diyorlar ya, Erco.
Gaddar vibe olmuş. Şey gibi, Hasan'dan mı özendin acaba?
Olabilir. Hasan çok etkiledi herkesi.
Dayı yeni.
Noel dayı ile Mami benziyor diyorlar.
Mami gel bakayım Mami.
Kanka yanlış anlamadı. Şu gözünü bir sil amına koyayım ya. Nasıl benziyorlar ya?
Benzeten kör kim ya?
Karizma deyince de dayım diyor. <laughs>
Benziyoruz mu dayı?
Bilmem Mami.
Dayı alakamız bile yok.
Yok hiç alaka yok.
Hiç alakanız bile yok harbiden ya. Noel dayı kime benziyor biliyor musunuz mu? Böyle Noel dayının hani bilgisayar firması varmış gibi takılıyor. Anladım? Dükkan. Mahalle arası bilgisayarcılara benziyorsun dayı şu an.
Format atıyor yirmi beş liraya.
Ha, atılır. Ne yirmi beş? bin lira olmuş lan formatlar.
Oğuz bilgisayar. <laughs>
<laughs>
Direkt amına koyayım Oğuz bilgisayar.
Oğlum Ercan dediler. Ercan'a benziyor muyum ya?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ercan'a hafiften bak. Tarzın andırıyor şu anda Ercan'ı.
Gözlükten o ya.
Gözlük. Yok kanka tak. <laughs> Tak kanka.
Ülkücü, ülkücü bıyığı bırakmışsın ama dayı.
O ben benim öyle yani öyle çıkıyor.
Yakışmış ülkücü bıyığı.
Eyvallah Mamiço.
Sen bu bıyık bırakma işini yaptın mı yoksa öyle mi bıraktın?
Yo böyle. Böyle kısa normal.
Bir kanka bir kessen acaba sıfırda nasıl olur ya? Hemen gelsene iddialı bir şey yapayım. <laughs>
<laughs> Hemen şu an değil mi?
Kesti askere giderken
İki dakika iddialı bir şey yaptırıp taş kağıt makas falan o bıyığı bir alayım ben.
Şey mi yandan mı ama? Full mü?
Sagopa Kajmer değil mi ya?
havuz, havuza atlama.
Aa!
Evet ona biraz biraz.
Sagopa'ya benziyorsun lan dayı.
Ha, saçlar da beyaz diyor.
Bir sagolasana bir görelim şöyle hareketlerle.
<laughs> Eyvallah Nuri. <laughs>
Sagoluyorum zaten.
Biri şey yazmış, dayı İbo'ya çok benziyor. İbo gel bakayım.
Noel şey İbrahim İbrahim dayı Oğuzhan benziyor. Bir dakika karıştırdım.
Bak gelişi bile aynı. Bakayım.
Girişi beğendin mi?
Yan dön İbo.
Niye dayı sen dön?
Döndüm işte.
Biri şey yazmış, Mete elli üç yarrağıma çok benziyor demiş.
Ben dönmem.
Biri demiş. Biri demiş, ben demedim.
Bir pakın şu adamı be.
Mete üstündeki yeni kreasyon mu?
Yeni.
Ketçap mayonez Mete elli üç hoş geldi.
Ama yakalar inik ama.
Yakalar niye inik?
Bitiremedim bunu daha ya.
Şu hayvanı bir sal ya.
Oğlum bu böyle. Sen var ya çok sevdin ha Dobi'yi. Bir tane yavrusunu versene İbo buna.
Sarayım mı bir tane?
Ben bu akşam bundan yiyeceğim.
O seninle uyur mu?
Vallahi ha, bütün enerjini aldı senin. Kötü enerjini.
Köpek Mete'yi biraz yordu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Mete elli üç ile uğraşmanız ve onun verdiği tepkiler müthiş.
Eyvallah. <laughs>
Rating raporu geldi amına koyayım. <laughs> Mete köpeği yormuş asıl. İşte şakası oradaydı. Onu kaçırdım. E bir de Nuri de gelsin ya.
Nu- Nuri'nin dünyada eşi ve benzeri
Nuri benziyor dayı ya.
Nuri Noel dayının tıpa tıpa amına koyayım.
yok demiş.
Evet. Vallahi aynı. Aynı.
Oo.
Nuri eşim ben olayım, benzerini yapalım.
Geçti abi.
O ne demek lan?
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Çak diyor bana çak.
Şu yayınlarda sizin bu arkada dikilme işiniz beni tedirgin ediyor. Niye?
Hadi abi sen devam et yayına.
Sen devam etsen abi yani biz şöyle kalalım.
Biz de burada duralım.
Ha.
Kanka Reddit'e sürekli içerik veriyorsunuz ya.
Böyle devam.
Bir tane fotoğraf var ya, beş erkek önde bir tane.
Hadi devam.
<laughs> Harbiden he.
<laughs> Hatırladınız mı fotoğrafı?
Tam olduk.
Erkek, erkek sayesinde.
Beyaz da.
Arkadaşlar sizin anlamı gülüyorsunuz ama bak anlamadığınız bir şey var.
Şöyle duruyor.
Hadi bir şu dörtlü okey de Noel dayı affetmez s**ker diyorum bak. O tehlikeli diyorum, anlatamıyorum bak. Onu canlandıralım der.
Kim elledi lan götünü?
Ya biri götümü elliyor.
Benim burada eller.
Dayı gibi geldi.
Yok.
Allah Allah.
Bak bak Mete için sevgisine bak.
Şimdi şöyle söyleyeyim size. Ee, İbo ile Mami sizin ne zaman uçağınız?
Mete çok tatlı değil mi ya?
İkide.
Saat ikide.
Gide.
Çıkmamız lazım.
Tamam saat ikide. Yağmur ne yazmış ya? Kim bu dalayaraklar? Dobi <laughs> ben hariç herkes gördü ya. E, Yağmur teyzesi gelmedin ki hiç. Gelmedin ki. Aynı şakayı başkası yapabilir mi? Ben Mete abiye gülmek istemiyorum. Ne yapmıştın Mete şakayı?
Ne demiştim abi?
Klima iyi mi?
Beş, beş erkek muhabbeti. Beş erkek.
He.
Klima iyi mi?
Sen bana gülmedin ya, şimdi ağladım zaten.
Ne?
Mete üçe baksana Godfather gibi seviyor bak.
Klima mı? Klima iyi iyi.
Ay.
Çağrı şu kolu bir uzatsana, yabancılık çektim ben biraz burada ya.
Şunu mu uzatayım?
Ha uzatsana azıcık.
He uzatsana abi de.
<laughs>
Dayının kolu. Bakalım dayının mikrofonu.
Kanka bu benimki bu kadar uzamıyor. Seninki kadar uzamıyor benimkisi.
Az.
Ama benimki de kalın bak, dikkat et sen. <laughs> Mikrofon kolundan bahsediyorum. Şimdi Noel dayı, İbo'yla e, Mami'yi, senin adın neydi oğlum? <laughs> İbo'yla Mami'yi şeye bırakacak, havaalanına bırakacak.
Evet.
Ee, benim araba serviste, Maslak'ta. Durum bu. Şimdilik durum bu.
Anlatsana.
Ha?
Niye serviste?
Anlat onu da anlat. Niye servis?
Neyi anlatayım ki?
Nasıl bir sikiliyorsun anlat.
Bir Halil İbrahim sofrası ısmarlamışlar size.
Nasıl bir çak çakıyorlar sana anlat.
Bir buçuk İskender yemişler vallahi.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi öyle olmuş.
Bir buçuk İskender yeseler yine iyi. Kuzu çevirme yeniyor şu an orada. <laughs> Kuzu çevirmiyorlar. Her gelen de açsam buyur yapıyorlar şu an benim arabanın önünde.
Şu hayvansever tribi ne demek?
Ya arkadaşlar. Porsche'yle kaza mı yaptın ya?
Sever kızlar.
Yo yo kaza yapmadım da Allah korusun. Ya yağ erit, yağ kaçağı vardı.
Kaçağı vardı.
Ee, park ettiğim yerde altında böyle siyah siyah şeyler oluyordu. Zaten söylemiştim. Yağ damlatıyor muydu? Nereden damlatıyordu bilmiyorduk.
Harbi dikileceğiz mi lan böyle?
Onu verdim.
Bende böyle bir kondisyon yok ya.
Ha.
Dikilemem ben.
Benim ayak, ayaklar ağrımaya
Oğlum
Ben askerde alıştım.
başladı.
otursanız o zaman Nuri. Gel otur bari, sen otur ya.
Yok dört, dört dakika daha dururum.
Öyle dikil ya.
dört dakika dururum.
Benim ayaklar.
dört dakika dururum.
Şş, otursana Nuri, sen de otur.
Nasıl oturacağım ya?
Var şurada otur şey sandalye de var.
Ayıp olmasın metre elli üç varken.
Ayıp olur. Mete elli üç otursun.
Oğlum Mete elli üç spor yapıyor. Ayakta durması lazım.
Mete elli üç otursun o zaman.
Allah aşkına.
Otur la ben yatıyorum.
Oğlum sandalye var ya. Var oğlum sandalye. Bak.
Olmaz.
Siz de alın.
Ben ayakta dururum.
Bak şurada bir tane sandalye var. Onu al.
Mete elli üç ayaktaysa ben de ayaktayım.
Dopi Paşa.
He, tabureymiş yani. Sandalye, tabure.
Olur.
Mutfakta da var.
Al. Otur.
Gel Mete elli üç.
Dördüncü oturalım gel.
Ha dördümüze birer tane.
Askerlik
<laughs>
Dördünüz otursanız.
arkadaşım nasıl? Nasıl bir
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Sen o şakayı yaptın ama Noel'de ciddiye aldın. <laughs>
<laughs> Dördümüz oturalım dedi bak.
Ha bir, birer tane amına.
<laughs>
Dördünüz o şekilde oturun hem de keyif yaparsınız birazcık da. <laughs> Yol öncesi.
Geç dayı, geç dayı.
Ver şunu ben çekeyim. Ha.
Köpek nerede köpek?
Tam erkek şakası ama.
Bu buralarda bir yerde takılıyor.
Ne yapacaksın? Testosteron şakası ne yapacaksın?
Ne yapacağız böyle?
He?
Böyle ne yapacağız şimdi?
Sohbet muhabbet.
Böyle aslında hiçbir şey... Çağır ona tek oturuyor. Kanka yok, benim daha özel bir şey var bende. Mete elli üç belini düzelsin, özel organı belli oluyor, görmek istemiyorum. <laughs>
Özel organ.
Saklayamıyor ki.
Harbi özel organ bu arada.
Yiğidin malı meydandadır.
Sığmaya ki ne edeyim? Sığmaya ki ne ön sırayı ne arka sırayı.
He, sığmaymış. Şimdi ne diyecektim ya? Ee,
Otosanayi, Maslak, Porsche.
he he.
Maslak.
İskender.
Ona gittik, motoru indirdiler. İndirdiler, kaldırdılar, bir daha indireceğiz abi dediler. <laughs> İndir kaldır yapıyorlar, bakalım ne zaman bitecek. Öyle, o yüzden ben bırakıyorum. Noel dayı de sağ olsun burada Çekmeköy komşuluğundan kaynaklı beş dakikada geldi.
Evet.
Ben dedi çocuklara bırakırım. Hatta dedi gaza geldi orada. Ben dedi Adana'ya kadar bırakırım dedi. <laughs> Buradan, buradan var ya bak altıma sıça sıça gülerim öyle bir şey olsa.
Evet. Benim oradan muzlu süt içireceğim Kazım'dan.
<laughs> Havaalanına diye çıksalar bunlar Adana'ya, Noel dayı gaza gelip hadi çocuklar size Adana'ya.
Dayı hadi gidelim dayı. Çok gelirim ben.
Bir şey söyleyeceğim İbo, şaşırır mısın yoksa normal karşılar mısın?
Çok şok olurum. Bak yolda şöyle bir şey. Oğlum gideriz ne var ki amına koyayım. <laughs>
Seni de Mersin'e bir tur daha.
Ha, beni de oradan Mersin'e.
Mami'yi bırakır.
Tabii canım, oradan Mersin'e seni bırakır.
Oraya kadar gitmiş geliyor bu.
Bir Cikcik Ali'ye gideceğiz kebaba.
Kazım büfeye gideceğiz mi? Muzlu süt.
Gideceğiz dayı, muzlu buzlu muzlu süt.
Tamam.
Nasıl geçti mezuniyet? Ya yeğenin mezuniyetine gittim. dört yaş mezuniyeti ben hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm ya.
Ne mezun? Kreş.
Ya dört yaş mezuniyeti ne oğlum?
Ne demek mezun abi?
Seneye yine berabersiniz. beş, onlar da bir yaş atlıyor, sen de bir yaş atlıyorsun.
Kep attılar mı? Kep,
Ha?
İlkokula mezuniyet mi?
kep.
Oyun moyun oynadılar böyle, şey yaptılar, koreografi.
Bunların beşte bir başlıyor.
Ha?
beşte bir başlıyor artık.
beşte bir mi başlıyor?
beşte bir başlıyor.
Nasıl la?
Nasıl beşte bir?
Beşte bir başlıyor.
altıda yedide değil mi?
beş yaş. Abi beş oldu.
Beşte ya.
beş, beş yaş birinci sınıf başlıyor.
beş oldu. Vallahi bu kadar çocuklar.
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Oğlum lise lise son kaç oluyor o zaman?
Vallahi bu kadar çocuklar bire gidiyor.
Nasıl yani beşte bir ortaokul mu oluyor beş?
Liseden mezun olan on sekize giriyor işte.
Bir, bir. Bir.
Tamam ben doğru olan olur. beşte başlarsa girmiyor ama.
Ha beş yaşında biri.
Önceden yediydi, şimdi beş.
Oğlum altı altı beş ne oğlum daha bu beş ne ya çocuk.
Oğlum beş.
Vallahi beşte de başlıyorlar ya.
Be beşte anaokulu ya.
Bu kadar çocuklar gidiyor ya.
Lan bebe beş bebek lan daha beş.
Bana bu kadar çocuk gidiyor abi böyle çantasından
beşte kreş ya.
altıdır oğlum o.
Altı olmasın bak Nuri.
çantasından küçük çocuk.
altıda
beş beş.
beşe düştü.
başlayan da
Bak beşe düştü diyen de var.
Beşe nasıl düşüyor oğlum?
Var diyen var abi işte. Duydum
Ha, o zaman
Ağaç
ben de duydum.
boşuna eleş boşuna eleştirdik.
yaşken eğilir abi, başlasın.
Harbiden dört yaş
Beş buçuk.
Dayı on altı yaşında başladı birinci sınıfa.
mezuniyetmiş.
Başlasınlar.
Dayı af bekliyor. Bu konuyu bu konuyu bir daha açmazsanız sevinirim.
<laughs> Vallahi af bekliyorum. Yıldız Teknik bir af çıkar amına koyayım hadi ya.
Ya kimi aile de altıda yolluyor.
Dayı çıkmıyor mu dayı harbiden?
Ha?
Çıkmıyor mu hiç?
Çık çıkmıyor.
Kimi aile altıda yolluyor.
Bekliyoruz.
beş biraz erken abi.
Bence de.
Askeri tescillettiremedi bu.
Bence erken değil ya, iyidir işte.
Ya ben gitti vallahi ben
He.
Abi
hallettim.
Okul hayatı erken biter daha iyi.
mahallede görüyorum. Bak mahallede görüyorum bu kadar çocuk bak. Bu kadar.
Ya okulu sevip adapte olabiliyorsa sıkıntı yok benim.
Oğlum beş yine çok erken lan.
beş yaşında nasıl seveceksin abi okulu?
beş yaşında okulu nasıl seveceksin ya?
Ya birinci sınıfta eğlendirirler ya, bir şey yapmazlar.
Önden kreşe gittiyse
Kardeşim beş yaşında okulu sevmeyle alakalı problem ben yirmi beşte de sevemedim. beşte de sevemiyordum.
Yani ben de gerçi öyle de.
Ben ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok alakalı değil evet.
Ben kreş terk ettim. Anaokulu falan bıraktım. Yarıda bıraktım anaokulunu.
Neden?
Bilmiyorum. Anlamsız geldi o boyama moyama işleri.
<laughs> O yaşta.
Anaokulunu ben de bırakmıştım.
Evet.
Anaokuluna ben gitmedim İbo, sen gittin mi?
Kepçemi çaldılar, ben daha gitmedim.
Sonra anaokulunda aldığımız pastel boyalarla ben evin duvarını boyadım.
İzinli
Temiz güzel bir dayak yemiştim hatırlıyorum.
hak etmişsin.
Halbuki o dönem dövmeseler beni belki ben bugün Picasso'ydum amına koyayım.
Reis hak etmişsin. Yok hak etmişsin reis. Duvar boyamak
Dayı bir
E Picasso da öyle
hak edilir.
şey söyleyeyim mi? on numara boyadım ama.
çıktı.
Ne yaptın amına koyayım sanki?
Tak tak.
Ne, ne çizmiş olabilirsin ki yani?
Şato yapmıştım şato. Şato yaptım. Bir tane komşumuz vardı, o geldi. Ya dedi ne kadar hayal gücü geniş falan filan. Akşam dayak yedim amına koyayım hayal gücümün genişliğinden.
Peki Nizo Reis mi? Nizamettin Reis mi?
Ya Nizo Reis birazcık sertti o dönemlerde.
Bir de ülkücü.
<laughs> Şatone değil mi?
Evet öyle şeylere izin, izin yok yani.
Arkadaşlar bir uykusuzum da yani salak salak yorumlar yapmayın ya. Ben de banlamak zorunda kalmayayım ya.
Canlı ban gördük lan.
Ricadır.
Evet.
Canlı ban gördük.
Top, toplu ban bir de toplu.
Bunun yüzünde bir ıslaklık var. Sudan mıdır?
Bu işte.
Su mu içti?
Vücuduyla içiyor suyu.
Tamam.
Şunu bir çıldırtsan abi.
Onu çıldırtmayayım ya.
Geçenki gibi.
Onu çıldırtmayayım ya. Çok çıldırdı. Ben o oyunu onun için o.
<clears throat> Çıldırttı geçen köpek nefes alamadı. Iı, ıı oldu bir.
Susmuyor ha. Full avlıyor.
Nefesi kesildi hayvanın amına koyayım.
zaten bayıldı ya.
Maşallah maşallah.
Maşallah.
Dün Çağrı abiyle dışarıdan geldik. Heyecandan işedi amına koyayım.
Arkadaşlar
Çağrı
Yok artık.
beni gördü.
abi gördü heyecanla işedi.
Bana gelirken işedi amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bana geldi iki zıpladı. Sonra Çağrı abiye gitti. İşedi amına koyayım, yuvarlandı işedi.
Heyecandan kafayı yedi amına koyayım. Ben bunu şimdi nasıl bırakacağım?
Maşallah.
Maşallah.
Kırmızı tişört de ne güzel yakışmış.
Dobiye mi?
Sen ne oldu?
<laughs> Ne Dobisi amına koyayım?
Bu askerlik arkadaşlarım gibi konuşuyor.
O <laughs> Voldemort amına koyayım, görmüyor musun?
Hogwarts artık güvenli değil.
Sen niye Averel gibi giyinmişsin?
Allah
Kaç
<laughs> Güzel şakaydı lan Mete. Gülün gülün, güzel şakaydı. <laughs>
Mete abi yapmasak başkası yapsa gülerdi.
Bir şey söyleyeceğim. Aynı gömlekten mamiye var mı?
Mami vereyim mi?
Var mı? Var mı?
Benzeri var bir tane.
Bir şey söyleyeceğim.
Bana
Aynısı var.
Son.
gelmesin.
Dayı boy sırasına
Dayı
<laughs>
dizelim.
var mı?
Benden uzun çağrı var kardeşim.
Noel dayı da giyse bu gömlekten.
Benden uzun çağrı var.
He?
On numara olur.
On numara olmaz mı?
Dayı şunu gel bir dene çıkarayım.
Şu dörtlü.
<laughs> Eyvallah.
Boy sırasına.
Bu dörtlü değil, bu dörtlü.
Niye sen niye kendini çıkardın?
Orada şiş.
Sen red, red kit misin sen?
Niye avanakla
Ha?
Onlar da onlar da
lazım? Sen niye kendini çıkartıyorsun?
Havalı, havalı sen de.
göbekli yok.
Var nasıl yok oğlum?
Yok oğlum.
Sen red kit misin sen?
Bu adam peşin satan.
Şu çayımı versene abi.
Yok mu o dörtlü de göbekli bir gerizekalı?
Göbekli yok hepsi.
<laughs>
<laughs> Hepsi zayıf gerizekalı.
Kızım, Noel dayı seviyorsan bir kere havla. Kızım, Mami'yi seviyorsan bir kere havla.
Aa.
Kızım, İbo'yu seviyorsan bir kere havla. Hav.
Maşallah.
Aha seviye.
Hav. Kızım, Mete'yi seviyorsan bir kere havla.
Durması lazım şu an.
Nuri'yi seviyorsan bir kere havla. Beni seviyorsan böyle dur. Oğlum beni çok seviyor, görmüyor musun?
Oğlum uyuyacak ya.
He.
Çok
Vallahi
Uykusu var onun.
yoruldu abi.
uyuyacak.
Nasıl anladın?
Fena yoruldu çünkü.
<laughs> Noel dayı'da da hayvan psikolojisi olayı çok yüksek.
Kabarttı.
Bir saattir koşuyor anasını satayım.
Acun kim abi? Şey yok mu ya, bu T V sekizin sahibi aynı zamanda Survivor'ın, değil mi?
P U B G oyuncusu bir yandan.
Oo.
Survivor'ın da yapımcısı hem hem de sunuculuğunu yapıyor.
Var. Var mısın yok musun?
Var mısın yok musun falan
Yeteneksizsiniz.
Kutu falan açıyordu.
onları yaptı. Bir de şey Acun Firar'da falan yapıyordu.
Acun Firar'da. Beşiktaş muhabirliği.
Fener, Fenerbahçe yönetim.
He. O işte.
Hull City'nin sahibi.
Hull City falan da aldı.
Bir tane daha aldı sonra.
Bir tane daha aldı.
Bir tane daha aldı. Onun adı neydi?
Mete kim diyorlar. Mete elli üç.
Fenomen amına koyayım.
Dün A V M'de tanıdılar, yüz
Onu tanımayan var mı?
Star.
vermedi abi.
Fenomen amına koyayım o adam.
İnsanlara yüz vermiyor.
Mete mi yüz vermedi? Na, bak bak nasıl gülüyor. <laughs> Bak bak o sırıtışı gördünüz mü? Böyle yapıyor. Tanıyacaklar tabii yarrağım. Bak <laughs> bak şey yaptı.
La ben duymadım ya.
A V M kapısından girerken
Bunlar duymuş, ben duymadım.
Ha.
kız grubu Mete elli üç diye bağırdım. Yok, yüz vermiyor.
Ee,
Şey yaptılar mı böyle M T M T yaptılar mı?
Yaptılar. Yap, dönmedi abi. Mami yapsalar ben döner selam veririm.
bir hay bile demedim mi?
Yok.
Şimdi arkadaşlar puzzle yapacağız.
Şey kuracağız mı? Onu kuracağız mı harbiden?
Bir kurmayalım mı?
Tamam.
Ben duymadım, duymadım.
Siz de varken kuralım o zaman.
Öküz ya dedim.
İbolar da yardım etsin.
Angarya işleri. <laughs>
<laughs> Aynen.
Biz gecikiriz, çok gecikiriz biz.
Bak
Aynen biz çıkarız şimdi.
Saat kaç oldu?
o işlerin bir
<laughs>
Biz çıkalım.
Sizin çıkmanız lazım.
angaryası var. Onları hazır ekip
Bizim harbi çıkmamız lazım.
Evet, çıkmamız lazım.
buradayken yapalım derim.
Havalimanında grev varmış abi, çıkmamız lazım.
Evet.
Çağrı'nın arkasında duran genç oğlan kim?
Dayı,
Sen, senden
Senden
dayı
bahsediyor.
Dayı sen
bahsetti.
sen.
sen.
Ben genç değilim oğlum.
Bence dayı sana diyor.
Oğlan diyor ama.
Genceciksin dayı, genceciksin daha.
Oğlan diyor evet.
Sana diyor bence dayı.
Mete'den mi bahsediyor acaba?
Bak tam arkası dayı sana benziyor.
<laughs> Bütün oklar Mete'ye gösterdi.
Dayı genceciksin daha ya.
Çıtırsın, çıtırsın mı abi?
Eyvallah, eyvallah.
Saçları da
Oğlan dedi sen.
Eyvallah.
kestirdin.
Tişörtten demiş olabilir Mami.
Abicim bu evliliğiniz bassın.
Ekrandaki köpek ne kadar tatlı. Hangisi?
Şöyle <laughs> baktım ya ama.
Çağrı, onun adı Dobby şarkım vardı doğaçlama, hatırladın mı? Oha!
Ha, Hogwarts'tan.
Evet. Ben Hogwarts'ta okurken.
Onu buluruz he.
<laughs>
Buluruz he onu. YouTube'da vardır.
Benim kariyere bak amına koyayım Hogwarts'tan diyor.
Onun adı Dobby. <laughs>
<laughs> Onun adı Dobby.
Harbi şunu bir aç be.
Dobby.
Biz çıkalım, geç kalıyoruz.
Siz çıkın zaten
Koçum bir el at amına
Hadi bize
oğlum.
koyayım ya.
müsaade.
Hacı bir şey söyleyeceğim. Sizin ikide bak bir şey söyleyeceğim.
Tuzun biberin olsun ya.
ikide uçak var değil mi?
Acım felaket kalabalık var.
Oğlum havaalanları full
Daha pilot bile evden
Yetişir.
full
çıkmadı, öyle söyleyeyim. Bak o uçağın
Yetişir.
havaalanları çok dolu.
pilotu daha çıkmadı evden.
Biz mümkün içeride bizim iki saat yalan oldu.
Şu an elli dakika yol.
Trafik.
Oğlum bırak.
Ulan seni piç. Seni göt. Seni piç. Seni göt.
Piç tam piç ama tam piç.
Ama piç ama göt ama piç.
Tam piç.
Ha?
Tam piç ama harbiden.
Tam piç.
Tam piç harbiden.
Tam oyuncu ama.
Tam, tam senin köpeğin yani.
Kolpa. İkna ettiriyor.
Köpeğin derken harbi benim de köpeğim yani bu arada.
Yani harbi senin köpeğin.
<laughs> Ayağıma geliyor sürekli. Ama piç ama boys.
Şunu aç lan.
Bugün geldi. Dün arkadaşlar bu aşı oldu. Yalandan mik mik yapıyor falan böyle değil mi? Yalandan ya.
Evet, çok yalan ya.
Yemek yerken aşı oldu, ayağını havaya falan kaldırıyor. Yok artık dedik amına koyayım.
Dokundurmuyor kaldı.
Bak öyle bir oyunculuk. Ona bakıyoruz ya. Ayağını kaldır. Normalde koştu da yani bir sıkıntı yok. Yemek yerken tek ayağını kaldırıyor.
Sabaha karşı topal yürüyor ya böyle amına koyayım.
He, topal yürüyor falan.
Seke seke yürüyor amına koyayım.
Ne biçim bir oyuncu. Ben tuttum bir şey olmuyor.
Belki acımıştır. <laughs>
Ya ilk acıdı da o kadar numara yapmadığını yani, anladın mı?
Zabıta geliyor deseydin.
Gazi, ona Gazi ismini koyduk dün.
Gazi koyduk buna da.
Aha.
Hiç sevmiyorum ama veterineri ya.
Gazi, Gazi ismini koyduk.
Oğlum veterinerde hiçbir şey yoktu var ya, sesini cık cık çıkarmadı yani.
Ya zaten huysuz değil ya orada.
Titriyor da. Aha esnedi. Hadi biz kalkalım uyusun Tobi
Esnemedi o, zarar veririm dedi.
Haydi bize müsaade.
hanımlar uyusun.
Erken daha şunu yapalım.
O ne ya? Haydi.
Şunu yapalım.
Sırtımda hissettim.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey değil bu.
Noel dayı varken onu yapalım harbiden.
Tabii bize kuvvetli biri lazım.
E, Mete elli üç
Oğlum.
Mete elli üç var abi burada,
Oğlum yani.
varken yani saçmalamayın.
Mete elli üç.
Yani.
Abi hakaret.
Ulan hiç de ben değilim de demiyorsun amına koyayım.
Siz alın çayları, Mete elli üç yapsın.
Lazım, siz lazımsınız diyorum ya.
Yok. Bu varken, bu adam varken olmaz.
Öyle.
Havaalanı durumunu öğrenin. Bir saat sonra çıkarız.
Ben öğrendim.
Nasıl bir durumunu öğrenelim?
<laughs> Arıyorum
Tamam pilotu.
Ben...
amına koyayım.
Kime soralım, ne öğrenelim yani?
<laughs> Yoğunluk var mı?
Bir kuleyi bir arasana dayı. <laughs>
Hava trafiğini mi öğrenelim?
Tamam onu, bunu çıkaralım buradan bir.
Tamam, bunu sevdik mi?
Havaalanında çalışan var mı?
Bunu sevdik bunu.
Bunu sevdik. Bunu gönderin abi.
Bununla işimiz bitti.
Tamam bunu da bu content bitti şimdi.
Bu kontentimizi verelim abi.
Evet.
Ver bana bunu.
Dobby kontentimiz bitmiştir.
Hadi şimdi Mete elli üçte sıra hadi. Lafları yapıyoruz.
Başka bir şaka yapacaksın sandım ben var ya.
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Oo kardeşim bu ne ya?
Abi ya bu ne ön yargı ya. Ön yargı, her şeyi yendim, ön yargıyı yenemedim
Şovdasın ya, şovdasın ya.
Oh.
demiş Einstein.
Ver şu çocuğu götüreyim, şu işimizi bir halledelim hemen.
Hadi biz de o zaman kalkalım
Ama bak çok hoşuna gidiyor.
Hadi biz de kalkalım
Biz
dayıcım haydi.
harbiden.
de kalkalım o zaman.
Dobi ile
Uyusun ama.
Biz de yola gidelim.
birlikte Dobi ile kalkalım.
Tabi anladı ya iş kitlenecek. Hemen kalkalım.
Ne işi ya?
İbo al bunu, diğerini getir bana. <laughs>
<laughs> Doydun mu buna?
Bunu ben iyi yetiştiremedim bu. Bu biraz fazla.
Bu biraz falsolu oldu. Bakın arkadaşlar, bu bir bebek.
Hadi bize müsaade o zaman. Haydi.
Haydi o zaman. Haydi.
Gel Mete, seni de birazcık seveyim, öpeyim.
Haydi.
Haydi.
Mete. Mete. Gel.
Haydi bize, haydi bize müsaade o zaman.